Aracımız 2006 model Renault Modus 1.6 motor. Müşterimiz Bursa'dan geldi. Araç 22.000 kilometrede. Müşterimizin başlı istekleri ve şikayetleri: triger seti değişimi, sağ önde uğultu var, direksiyon kontrol, genel kontrol, şanzıman kontrol, test sürüşü istemiş. İşlemlerimize başlıyoruz. Aracımıza oluşabilecek tehlikeli ve hasarlı durumlara karşı koruma altına alıyoruz. İşlemlerimiz başladı. Silecek altı ızgaramız yerinden ayrılıyor. Sağ tekerleğimizi çıkartıyoruz. Triger setini değiştirmeden önce V kayışımızın halini bir gösterelim. Görüyorsunuz. Son hali bu şekilde. V kayışının son hali.
Kopmak üzereymiş zaten.
Berbat durumda zaten, acil değişmesi gerekiyormuş. İyi olmuş. Triger seti değişeceği için tabii V kayışı da değişecek.
Aynen.
Kayış zaten bayağı bir aşınmış, sertleşmiş. Krank kasnağımızı çıkarıyoruz. Muhafazamızı söküyoruz. Alt muhafazamız söküldü. Aracımız... Bir dakika. Aracımızı indirdik. Şimdi motor kulağını söküyoruz. Triger kapağımız çıktı. Motor suyumuzu boşalttık. Bu şekilde.
İçinde kalanlar eski yağlar. Bu tavanın içindeki yağlar. Yanıltmasın sizi.
Evet. İçinde kalanlar, o renk olarak gözükenler değil mi? Eski yağlar.
Aynen. Ama yani suyun genel olarak paslı antifriz koyacak.
Antifriz konulacak.
Bir bakılacak ama yani içerisine antifriz koyduğumuz.
Antifriz hiç kullanılmamış mı? Sonradan mı kullanılmış?
Sonradan su eklenmiş araca. Antifriz varmış araçta.
Anladım. Tamam. Klima kompresöründe uğultu var. Ses geliyor mu?
Bak duyuyor.
Şu anda bilmiyoruz ama biz buradan alıyoruz o sesi.
Parmağımı sıkıştırdım. Ha, benim sesimi almışlardır. Parmağımı sıkıştırdım dedi. Bak. Yani artık duymuşlardır. Klima kompresörü arızalı. Elektrikçiye gitmesi lazım. Müşterimizle en son görüşeceğiz.
Yalama olan cıvatayı kaynak yardımıyla çıkartıyoruz. Boğaz kelebeği ve hava filtresi arasındaki boruyu söküyoruz. Oradan eksentrik aparatımız bağlanacak. Akümüz söküldü. Akümüz söküldü. Şimdi akü sehpamızı söküyoruz.
Boğaz kelebeğimiz çıktı. Soketi Japon'la yapıştırılmış. Hangi akla hizmet olmuş bilmiyorum ama çürük zaten, çürümüş evet.
Ben de.
Tapalarımız çıkıyor.
Uzun ekleri hazırla kanka.
Ne?
Grant'ı çevirecek lokmayı hazırla. Uzun eklerini yap.
Evet, tapamız çıkıyor. Bayağı bir zorladı kerata.
Var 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 burada.
Ama kaçarı yok.
<laughs> Kaçar mı benden abi ya? Bir suratıma bak, bir de bana bak ya.
Kaçmaz abi, ayıp ediyorsun. Hemen bakalım suratına.
Benden hiç kaçacak tipi var mı onun?
Aga senin surat belli olmuyor kameradan. <laughs>
Behçet abi karnım aç, konuşamıyorum.
Niye çıkmadı bu sıçtığımın tapası be?
<laughs> Sıçtım.
Heh, sonunda tapamız çıktı. Evet. Eksentriklerimizi kilitledik.
Ben şu bu
Kayışımızı boşaltacağız. Sonrasında yeni devir daimimiz takılacak.
sonra Grant'ı kilitleriz.
Sonra kitleme işlemi yapılacak. Gergi bilyamız çıktı.
Ötme var.
Ses var mı?
Var var.
Olma mı?
Var, ses var.
Triger kayışımız da çıktı. Sertleşme var. Çatlaklık falan görebiliyor musun?
Var ya, çatlaklar var.
Evet var.
Şuradan.
Çatlaklık da var. Triger zaten komple değişecek. Devir daimimiz çıkıyor. Gördüğünüz gibi devir daimin çıkacağı yerden sular da akmaya başladı. Conta felaket olmuş.
Ötüyor.
Evet, ötüyor.
Zaten arabada bir ses vardı. Bilye sesi. Bunun kaynağı bir bu. İkincisi de klima kompresörü.
Klima kompresörü ve bundan kaynaklanıyor o ses değil mi?
Aynen.
Böylece tespit etmiş olduk. Yeni devir daimimizi oturtacağımız bölgeyi güzelce terliyoruz. 14 Nisan Cuma günü mesaimizin sonuna geldik. Herkese hayırlı iftarlar, iyi akşamlar. 15 Nisan Cumartesi gününden herkese günaydın arkadaşlar. İşletmemize geldik. Renault aracımızın dün kalan işlemlerine bugün kaldığımız yerden devam ediyoruz. Yavuz Usta biraz rahatsızdı. Bu yüzden Yusuf Usta devraldı işi. Şimdi yeni devir daimimizi takacaktık en son dün. Yetişmemişti. Devir daimimizi takmakla başlıyoruz işlemlere. Yeni devir daimimiz. Önce sıvı conta süreceğiz. Sonra contamızı koyacağız. En son devir daimimiz montajı gerçekleşecek. Devir daimimizi koymadan önce contamızı yerleştirdik. Hazır bir şekilde şimdi devir daimimizi koyuyoruz. Ve devir daimimiz montajlanıyor.
Balata spreyimizi sıkıyoruz. Keçelerimiz yeni takıldı. Gergi bilyamız takıldı. Triger bilya takıldı. İşlemlerimiz devam ediyor. Tabi arkadaşlar bazen detay kaçırabiliyoruz. Çünkü başka araçlarımızı da aynı anda çekim yaptığımız için. O yüzden affınıza sığınıyoruz. Yakalayabildiklerimizi yakalıyoruz. Triger kayışımız takıldı. Triger kapağımızı taktık. Gergi bilyamız değişecek arkadaşlar, eskisi. Kasnağımız takıldı.
Kasnakta ses var.
Kasnağımızda ses varmış. Bu yüzden ustamız kasnağımızın da değişmesi gerektiğini söyledi.
Evet.
Kasnağı da çıkardık. Aracımızı biraz indirdik. Triger kapağımızı takıyoruz. Triger dış kapağımız üst taraftaki. Motor kulağımız takıldı. Motor kulağımızı sıktık ve sabitledik.
Yeni kasnağımız geldi. Montajını gerçekleştirdik. Sağ taraftan gelen uğultu sesinin sebebi bu kasnak arkadaşlar. Yeni V kayışımız takılıyor. Yusuf Usta'ya, Bilal Usta da desteğe geldi.
Evet sayede.
Evet, saatimiz 19.00.
Hepsi pazartesi.
Eski kasnağımız bu şekilde. Ne yazık ki bu parça bozuk ve uğultu yapıyor. Sağ tekerimiz takıldı. Biliyorsunuz ki krankı kilitlerken üzerinde çıkan civatası yalamaydı. Şimdi yeni civatamız buraya takılacak. Bilal Usta yeni civatayı ayarladı. Kilitleme aparatımızı çıkarttık. Şimdi yeni tapalarımız takılıyor. Akü muhafazamız takıldı. Devamında akünün montajını gerçekleştiriyoruz. Üst taraftaki çoğu işlemimiz bitti. Şimdi aracımızı kaldırıyoruz. İşlemlerimize alt taraftan devam edeceğiz. Yeni antifrizimiz kırmızı olarak dolduruluyor. Evet, büyük ana geldik. Şimdi aracımızı çalıştıracağız. Sesini bir dinleyeceğiz. Haydi bismillah.
Bir dakika bir dakika.
Hadi Allah size.
Kesiyor
Ha?
Silecek altı ızgaramız toparlanıyor. Aracın klima kompresöründe problem var arkadaşlar. Kompresör bilyaları dağınık. Aracın elektrikçiye gidip klima kompresörünün bilyalarının revizyon olması gerekiyor. Müşterimize gerekli bilgilendirmeyi yaptık.
Yarın sabah kontrol edersin, tamam?
Yarın sabah suyu kontrol edeceksin abi. Biraz çekebilir.
2 gün, 3 gün, her gün kontrol.
Tamamlayacaksın üstünü.
Sabah. Olmaz kontrol.
Hani size videonun ilk başında gösterdim ya, çevirince ses geliyordu. Bu işte klima kompresörü.
Hadi oraya koy.
Kasnaktaki olan sesi de müşterimize gösteriyoruz.
Bu da dağılırsa çok tehlike bir şey yani.
Bak, çin çin yapıyor diyor mu?
Bak.
Evet duyuyorum.
Bu ses. Ama senin kompresöründe de sıkıntı var. Klima kompresörü de uğultu yapıyor.
Arabada bayağı sıkıntı varmış ya.
Abi senin araba sıkıntılı, evet. Maalesef.
Usta motor iyi değil mi?
Motoru da güzel. Motoru güzel.
Motorun güzel olduğunu belirttiler. Aracın triger kartını yazdık. 224 binde ağır bakım işlemleri gerçekleştirildi. Kartımızı ruhsatın arasında bulunan kartvizitlik bölmesine yerleştiriyoruz ve hiçbir şekilde kaybolmuyor. Müşterimizi uğurluyoruz. Kendisinin kesesine bereket, ayağına sağlık. Bizleri tercih ettiği için teşekkür ediyoruz. Hayırlı akşamlar. İzlediğiniz için teşekkürler arkadaşlar. Hoşçakalın. Değerli vaktinizi ayırıp bizleri izlediğiniz için çok teşekkür ederiz arkadaşlar. Videomuzu beğendiyseniz alt taraftan like tuşuna basmayı unutmayın. Yorum yaparak da görüşlerinizi ve önerilerinizi bizlerle paylaşabilirsiniz. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun.